Merhaba kitislerim, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, e, bir takipçim benimle video çekmek istemişti arkadaşlar. Ve ben de birazcık gecikmiştim. Bu yüzden bugün e, Zeyno adlı takipçimizle video çekeceğiz arkadaşlar. E, ne yapacağımızı ben de bilmiyorum ama yapacağız bir şeyler işte. Şimdi ne yapmak istiyorsun? Ben ona soracağım. Ne yapacağız diye. Hadi açıl klavye ya. Senin bin saat mi bekleyeceğiz? Hadi. Ha. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz kanka? <laughs> Arkadaşlar kendisi benimle video çekmişti. O zaman bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Ne yapacağız? Ee, ne yapalım? Arkadaşlar bu arada şu pet pot'tan şu çıktı. Tatlı mı? Bence çok tatlı. Ben buna üç tane daha aldım. beş tane alacaktım da çok pahalıydı. Ne yapayım? iki bin lira, iki yüz bin lira ona mı vereceğim arkadaşlar? Doğru görmüştüm galiba. Şimdi o zaman gel moda defilesi oynayalım. Moda defilesi. Ee, şey, moda defilesi yapalım mı? Allah, yanlış yere bastım. Şimdi bak, sen benim aracıma bin, tamam mı? Gel, gidelim. Gel, bin. Please, please. Gel bin. Arkadaşlar geçen videoda ama bin ya. Binmek ister miyim? Ay bekle. Bekle. Beni bekle. Binmek ister misin? Ee, binmek ister misin? Bin. Az önce binemedim. Ha, bug oldu. Tamam, şimdi gidebiliyorsun. Oyun do- donuyor. Yeah. Şuradan aşağı atlayak daha kolay ya. Arkadaşlar ben hep meydana gideceğim zaman buradan aşağı atlıyorum. İnşallah fasansör gitmemiştir. Şu tavuğu da yakalayalım. Ben tavuk yakalamıyorum arkadaşlar. Seni böyle yarı yolda bırakıyorum Zeynoş, üzgünüm. Ben <laughs> girdim. Bu arada bu pet çok tatlı. Bu ara, e, bu yüzden ben bu peti büyütmeyeceğim. Oha, bizi buraya ışınladı. E, şimdi çıkalım buradan. Başka bakayım pet büyütebilir miyim? Ee, başka pet. Şu e, bu kalemini mi büyütsem çok çirkin duruyor ya. Ee, bakayım şunu büyüteceğim arkadaşlar. Şu üçüncü seviye olsun. Üçüncü seviye daha tatlı. Hadi girek, gel. Kız gel. Gel ha gel. Gel yazacaktım da üşendim. Gel. Tamam. Kız gir gir ha. Tamam. Çıkma, niye çıkıyorsun? Arkadaşlar benim kuzenim hep böyle yapıyordu. Tam bir saniye kala çıkıyordu, ben beni kızglıyordu. Ama kuzenim artık oyunu bıraktı arkadaşlar. Ee, ne bileyim bebekçe geliyor artık oyun ona. Şimdi kombin yapacağız ve Zeyno'ya beş puan vereceğiz. Ben hep dans ediyorum ki.
Arkadaşlar bu kostüm çok tatlı değil mi ya? Ben bunu güncelleme bitince de giyerim. Ay yanlış yere geldim. Neredeydi? Hı. Buradaydı. Arkadaşlar öyle kafamdan sallama bir kombin yapacağım. Bilmiyorum hiç ne yapacağım çünkü. Biraz geziniriz. Hmm, bakalım. Şimdi gelin buradan bir şeyler seçelim arkadaşlar. Mesela şu eteği seçelim. Şunu seçelim. Hiç yapmadığım bir kombin yapacağım. Şu an sallayacağım sadece. Kimsenin beğenmeyeceği bir şey. Bu eteği çok seviyorum ama hiçbir şeyle kombinlenmiyor arkadaşlar. Şu ayakkabıya... Yok ya, yapmayacağım öyle bir şey. Ben ne yapayım? Şuradan şunu alayım. Şunu alayım. Ee, bunu alayım. Bunu alayım. Tamam oldu. Şimdi gidip saçımızı boyayalım. Arkadaşlar çok basit bir kombin. Ee, ne yapalım, ne yapalım artık. Böyle geldi. Olsun. Gelip bunu yapıp e, şu renge boyayanlar var arkadaşlar. Gerçekten uyuyorum baksanıza bir. Uyumadı bence. Ya bu renge boyayacaksınız ya e, bu renge. Ben çok vakit kaybettim. Bence bu renk. Bu renge boyayan da var ama bence uymuyor. Şu renk belki. Neyse yok ya bu arkadaşlar bu. Hadi gidelim, daha takı falan takacağız. Hadi gidelim. Gidelim. Ee, burası değildi. Hı, burasıydı. Şimdi arkadaşlar bunu e, alayım. Bir de bunu alayım. Başka bakayım küpe var mı? Bu çok alakasız bir küpe, pembe. Ama neyse yok başka. Gidelim, gidelim arkadaşlar. Ee, benim kombinim bu kadardı. Sizce nasıl olmuş? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kombinimi de işte on üzerinden puanlayın artık. Şimdi e, böyle değişik bir şey açalım buradan. Böyle mi açsam yoksa böyle mi açsam hiç bilmiyorum. Böyle mesela arkadaşlar ben şey yapacağım. Geldim. Zeynoş çok tatlı olmuş. Kız çok tatlı olmuş. O kombin nereden aklına geldi senin? Çok tatlı olmuş. Ee, şimdi diğerlerini bekliyoruz. yirmi saniye kaldı. Arkadaşlar ben burada durdurayım. Siz çok beklemeyin. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Evet, muhteşem Özgü. Ama biraz basit olmuş kombin. Bir de üstün e, bak şimdi yargılamak gerekirse e, yargılamak diyorum. Şimdi e, o kulaklık uymamış. Kombini çok basit olmuş. Üstünü de pek beğenmedim. Garibana benziyor. Böyle puanlayalım. Evet Zeyno sen muhteşemsin. Sana on veriyorum. on beş pardon. Sen çok güzelsin. Bu kombinlerden aklına geldi hiçbir fikrim yok. Ya benim yapacağımı yapmış. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Ee, şimdi bakalım. Oha köpek havlıyor. Ee, sıra bende. Sizi seviyorum.
Video oyunu. Şöyle gidelim havalı havalı. Arkadaşlar ben de bug oluyor. Ben burada kalıyorum ya. Sen yetiştirememişsin yüzünü falan. Yüzünü, e, ayakkabıyı, saçı. Saçı yetiştirmiş de ben pek, pek güzel bulamadım. O yüzden sıfır. <laughs> Ben sadece Zeyno'ya puan verdim. Şaka mı? Barbie'ye. E, ay yeni yılıymış konsept ama biz hiç konsept uymadık. E, ben pek beğenmedim. Niye yere yatıyorum? Görünmüyor ki. Heh, tamam. Ama ne bileyim, bir tane vereyim hadi. <laughs> Kimseye vermedim. Kesin ben de kazanamayacağım arkadaşlar ya. Hadi. Um, hadi. Evet, Zeyno ile biz kazanmışız. Çok teşekkürler. Zeyno. Yeah, video oyunu. Kanalıma abone olun lan. Tamam arkadaşlar, çıkalım gidelim. Gidelim şimdi, çıkalım, başka bir şey yapalım. Bir de X D şampiyon oynayalım arkadaşlar. Sonra videoyu bitirelim. Sonra Zeyno ile kısa bir edit falan da çek. Ama Zeyno ile edit çektim ben ya. Gerek yok bence edite. Bu arada yeni gelen pet potları aç açıyoruz videosu gelecek arkadaşlar. E, takipte kalın. Şimdi Zeyno bir tane de bundan oynayalım. Gel. Gel. Buna bin. Gel. Heh. Ya çıkma. Kız. Heh. İnşallah çıkmamışsındır abi. Ee, eğer şu Nevskuy bir de Go, e, Gossip Guy mu öyle bir şey. O, o gelirse inşallah aynı takımda oluruz. <clears throat> Ben bir kere arkadaşımla oynuyordum arkadaşlar. Aynı takımda değildik. Biz yenmiştik ama. Arkadaşım arkadaşlıktan çıkarmıştı beni sinirden. İnşallah şu gelirse aynı takımda oluruz ya. Ha? Ama. Ha tamam, canım gitmedi en azından. Ya o neydi be? Ama önümü göremiyorum ben, yapmayın böyle. Ya uf. Aa! Bomba patlatmayın. Bombalara değmeyin. Allah Allah. Onu pet san. <laughs> O, o şeyi bisikleti pet sanmam şaka mı? Ha, ona değmeyin lütfen. Ben buradayken değmeyin. O herkes gitti. Zeynoş gitti. Zeynoş geldin mi? Zeyno geldi mi? Zeyno yok. Zeynep gel. İnşallah gerçek adı Zeynep'tir. Çünkü Zeyno koymuş adam. Kız neredesin? Gel çabuk. Ya nerede? Ya Zeynep. Keşke Elos gelmeseydi Zeynep. Zeynep neredesin? Aa! Gelmedi ya. Elendi ya. Ama Zeynep gelmedi.
Burada ben tek oldum. Evet, yeah, mavilerdeniz. Arkadaşlar şimdi burada e, çok e, bakın e, kırma şeyler sarılar sizi siz sarılarla yarışmayın arkadaşlar. Burada sadece kendi şeyinizi yapın. Sarılarla yarışmayın yani. Sarılarla niye yarışıyorsunuz? Sarılarla yarışırsanız arkadaşlar e, siz kazanamazsınız, kaybedersiniz. Bu yüzden ben sarılarla yarışmıyorum. Ben kendimle yarışıyorum arkadaşlar. Şu an biz mi kazanıyoruz? Bilmiyorum ama hiç. Şuralar hep sarı olmuş. Şuraları düzeltelim. Şuraları mavi yapalım çünkü olmaz böyle. Biz kazandık büyük ihtimal. Evet, biz kazandık. Tebrik. Şimdi bir oyun daha var. Bakalım. Ya ben bunda çok kötüyüm ya. Bu çıkmasın. Şunu atlayabilir miyiz? Bu çıkmasın ya. Ben burada kalacağım. Bana dokanmayın. Bana dokanmayın. Şunlar bitene kadar bunların üstünde kalın arkadaşlar. Çünkü diğer türlü eleniyorsunuz. Aha. Telefonumun şarjı bitiyor. Allah Allah. Şurada peynirli var. Düşeceğiz. Ya öleceğiz. Lan. Allah kahretmesin ya. üç saniye kala düştüm yere. Zeynoş'la kaybettik. Çık çık çık. Rezil olduk. Zeynoş gel şimdi videoyu bitirelim. Çünkü benim de şarjım az zaten. Şarja takayım, ben de aşağı ineyim. Ee, arkadaşlar bu arada yazdığım. Belki yarın arkadaşlar e, yeni gelen pet potları açıyoruz. Videosu gelebilir. Bu arada aldığım pet potları ben yerleştireceğim. Şu pet potlar arkadaşlar. Bu güncellemede gelen bütün petleri, pet potları biriktirdim. Şunlar e, tamam. Bir de e, birkaç gün daha bekleyebilirsiniz ya. Ya da bilmiyorum arkadaşlar hepsini. Şimdi gel benimle. Zeynoş gel. Gel. Şey up oldu. Ama neyse sonra up yaparız, tamam. Gel. Gel. Haydi gel. Zeynoş bak şimdi kucak isteğimi kabul et. Aa, buna bastım yanlışlıkla. Aa, çok tatlı oldu. Bu niye sevilmeyenler gelsin kulübünde bu kız? Ben seni seviyorum.